Anadolu. Kadim uygarlıkların fısıltılarının yankılandığı topraklar. Doğu'nun batıyla buluştuğu bu yerde derin bir tarih ve sayısız medeniyetin mirası yatıyor. Ancak bu ihtişamın arasında karanlık bir gölge dolaşıyor. Antik çağlardan günümüze ulaşmayı başaran bu eşsiz kültürel mirasımız, yasa dışı eser kaçakçılığının tehdidi altında.
Ülkemiz müzeleri yurt dışına kaçırılmış ama gönüllü iade yoluyla tekrar iade alınmış çok sayıda esere ev sahipliği yapıyor. Peki bu eserler neler ve nasıl geri döndüler? Şimdi bu sorunun cevabını arayacağız.
Anadolu, Hititlerden Roma İmparatorluğu'na kadar sayısız medeniyete yurt olmuş sıra dışı bir yer. Bu kadim topraklar, görkemli bir kültür mirasına da ev sahipliği yapıyor. Maalesef bu benzersiz kültürel miras, yıllar boyunca tarihi eser kaçakçılarının hedefi haline geldi ve pek çok tarihi eser bu topraklardan sökülüp çalındı. Ancak binlerce eser, Türkiye'nin verdiği mücadeleler sonucunda yabancı koleksiyoncuların ve müzelerin ellerinden alınarak ana yurtlarına dönmeyi başardı.
Anadolu'ya ait, ülkemize ait, bize miras kalmış ve bizim de gelecek nesillere taşımak durumunda olduğumuz eserler bunlar. Tabii yurt dışından eser iadesi biraz e, herkes tarafından anlaşılabilen bir şey olmayabiliyor bazen. E, şöyle bir yaklaşım olabiliyor. Ya bizim müzelerimizde yeteri kadar eser var. Depolarımızda yeteri kadar eser var. Biz niye yurt dışında bulunan Anadolu kökenli eserleri de getirmeye çalışıyoruz? Burada aslında anlamamız gereken en temel unsur şu. Yurt dışında bulunan Anadolu kökenli eserler orada yasal olarak bulunmuyor. Belki konuya buradan başlamak gerekir. Bu eserler Anadolu'dan yerinden edilerek, sökülerek yasa dışı olarak götürüldü. Bir kere bu suça evet demememiz gerektiğini düşünüyorum. Niye? Çünkü bu suça evet dediğimiz zaman biz aslında bilimi riske atmış oluyoruz. Çünkü bu eserler kaçak kazı yoluyla elde ediliyor. Kaçak kazı dediğiniz şey bir yerin stratigrafisini, yani katlaşımını bozmak demek. Katlaşımını bozmak demek sizin bir arkeolog olarak, bir bilim insanı olarak artık orayı anlayamamanız noktasına gelir. Buna bir örnek vermek gerekirse bir mezar bulabilirsiniz ama o mezarı tarihleyemeyebilirsiniz. Hangi döneme ait olduğunu anlayamayabilirsiniz. O zaman imdadınıza o mezarda gömülmüş olan tek bir adet sikke yetişebilir. Onun ne zaman darp edildiği sizi belki pahalı analizlerden veya çok uzun zaman alacak bilimsel incelemelerden kurtarabilir. Böylelikle daha hızlı ilerlemek, daha hızlı bir sonuca varmak mümkün olabilir. Peki bunların olmadığını düşünelim, oranın yağmalandığını düşünelim. Gözünüzün önüne o zaman bir puzzle'ı getirmenizi tavsiye ederim size. Birbirinden kopuk bir sürü parça hiçbir şey ifade etmez. Ama o puzzle'ı birbirine eklediğiniz zaman o parçaları bir bütün görürsünüz ve neye baktığınızı anlarsınız. Arkeoloji, katlaşım dediğimiz şey biraz böyle bir şey. Biz arkeologlar olarak bunun başında bunu okuyabilmek isteriz ki o tek parça gördüğümüzde hiçbir anlam ifade etmeyen puzzle birleşerek manalı bir bütün ortaya koyabilsin. Bu yüzden işte kaçak kazı kötü bir şey. Bu yüzden kültür varlığı kaçakçılığı kötü bir şey. Çünkü bunlara yasal olarak erişmenizin bir yolu yok. İşte bu yüzden de yurt dışında olanların iadesini sağlamak gerekir.
Yıllar süren hukuki mücadeleler ve müzakereler sonucunda yurdumuzdan çalınan binlerce tarihi eser doğdukları topraklara dönmeyi başardı. Bunun yanında zaman zaman gönüllü iade yoluyla da pek çok antik eser ana yurtlarına geri getirildi.
Gönüllü iadeler aslında bizim için sahiden önemli bir iade yöntemi. Gönüllü iade deyince ne gelecek aklımıza? Bir şekilde ülkemizden, yani Türkiye Cumhuriyeti'nden zamanında e, yasa dışı yollarla, çünkü bunun yasal bir yolu yok. E, ama yasa dışı olduğunda belki bilmeden eser çıkaran insanlar var. E, bu tabii ki hani hiçbir türlü yasal olarak kabul edilemez ama örneğin şöyle talepler alıyoruz. bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda, kırklı yıllarda burada diplomat olarak görev yapmış, çeşitli ülkelerin nüfusuna kayıtlı kişiler e, buradan evlerine dönerken e, yine diyelim ki dönemin şartlarını bilmeden, ki o zamanki kanunlarımız da aslında son derece net bu konuda, e, yanlarında bir takım eserler götürmüşler. Bunların bugün ikinci nesil çocukları veya torunları E, diyorlar ki ya bir dakika, burada bir sorun var ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile büyükelçiliklerimiz veya başkonsolosluklarımız kanalıyla irtibata geçerek bu eserlerin iadesini sağlıyorlar. Burada Türkiye'nin henüz bu eserden haberi dahi olmuş olmuyor. Galiba gönüllünün diğerinden farkı bu. Şimdi e, genel olarak şöyle anlaşılan bir durum söz konusu olabiliyor. Davayla almıyorsak, zaten karşı tarafı ikna ederek bir eseri alıyorsak, bu da gönüllü bir iadeymiş gibi algılanıyor. Örneğin bizim Dallas Müzesi'nden aldığımız bir eserimiz var. Orpheus Mozaiği, söz gelimi. E, bir kavgayla dövüşle alınmış değil, bir hukuki süreç sonucunda alınmış değil. Taraflar anlaşıp iadesini almış. Bunun gibi pek çok benzeri örnek var. Ama bunları gönüllüden farklı kılan durum şu. Bunlar için biz dosyalar hazırlıyoruz, deliller derliyoruz, bir çaba sarf edip o eserin varlığından haberdarız ve onun iadesini sağlamak üzere mesai yapıp çalışıyoruz. Gönüllü iadelerdeki durum ise bu çabalarımızın, az önce verdiğim örnekteki gibi bu çabalarımızın normal insanlar, sıradan insanlar, kültür hayatında olmayan insanlar tarafından fark edilip bir dakika ya, benim evimde Anadolu kökenli bir şey var, bu yasak mıymış deyip bunun tamamen kendi uhdelerinde iadesini sağladığı örnekler olarak anlayabiliriz.
Türkiye'nin ülke topraklarından kaçırılan kültür varlıklarını geri getirme çalışmaları pek çok kişiye esin kaynağı oluyor.
Birileri diyor ki ya diyor ben çok yüksek fiyatta para vereceğim, bana şu eseri bulun getirin. O kişinin o eseri bulup getirmesi için kaçak kazı yapması lazım. E peki biz bu türlü eser almış insanların kapılarını çalar ve dersek ki bu eser benim ülkeme ait ve yasa dışı olarak sende bulunuyor. Kanıtlarım da bunlar. Onu bana vereceksin. Aynısından onlarcası bile benim müzemde bulunsa benim buradaki maksadım o kişinin hareket şeklini, tarzını, bakış açısını değiştirmek. Ve böylece suça kanalize edilen bir finansmanın önüne geçmek. Eğer ki siz o insanlara gidip, o kurumlara, kuruluşlara, ülkelere bazen gidip yasa dışı eserinizin, yasa dışı olarak götürülmüş eserinizin iadesini sağlıyorsanız, o zaman diyor ki ya Türkiye bu işin arkasında, ben bu işi yapmamalıyım. Ve bu bazen de bazı yan etkilerle, olumlu anlamda tabii bunu söylüyorum, bazı yan etkilerle karşımıza çıkıyor bu felsefe. Siz bunu devletler arasında yapıyorsunuz ama bu yaptığınızı basın yoluyla duyan, veya başka bir türlü işte internetten şuradan buradan duyan vatandaşlar da oluyor ve onlar da diyorlar ki, aa bir dakika, benim elimde de Anadolu'dan çıkmış bir eser var. Mesela zamanında işte burada diplomatlık yapmış olan annesi ve babasının giderken buradan götürdüğü bir eserden haberdar. Veya devraldığı bir miras kapsamında işte üzerine yeni geçen bir evin çatı katında yaptığı bir araştırmada bir mektupla beraber küçük bir heykelcik başı buluyor. Anlıyor ki bu Efes'ten gitmiş veya anlıyor ki işte Türkiye'den, Anadolu'dan çıkarılmış. Bunun burada olmaması gerektiğini anlıyor. Yani bu bazen yasa dışı olduğunu bildiği bir şeyi elinde bulundurmamak için yaptığı bir girişim olurken, bazen de bizlerin çalışmalarının bir sonucu olarak, bir farkındalık olarak bize dönüyor. Peki bu gönüllü iadeler bizim için niye önemli? Çünkü biz de bu kadar çabanın, yaptığımız bu kadar işin birileri tarafından duyulduğunu ve görüldüğünü anlıyoruz. Yani sadece e, bu konuyla ilgili kültür profesyonellerinin, kültür kuruluşlarının değil, o ülkelerde yaşayan insanların da sesimizi duyduğunu anlıyoruz.
Avustralyalı bir din bilimci, Türkiye'nin özverili çabalarının uluslararası basındaki yankılarını fark etti ve ölümünün ardından koleksiyonunda bulunan sikkelerin Türkiye'ye iade edilmesini vasiyet etti.
iki bin on üç yılında Rosemary Canavan isimli bir Avustralya vatandaşı e, vefat ediyor. Biz bu vefattan çok enteresan bir şekilde haberdar oluyoruz. Çünkü kendisinin vasiyet bıraktığı arkadaşı bizimle irtibata geçiyor ve diyor ki e, ya bu kişi yaşarken çok e, kıymet verdiği bir koleksiyon tutuyordu ve bu koleksiyonun içinde yirmi üç tane de Anadolu kökenli sikke var. E, ve ölmeden önce demişti ki lütfen ölümümden sonra bunları benim namıma Türkiye'ye gönder. Bunları zamanında Türkiye'den işte edinmiş ve bundan son derece rahatsız. Kendisi de hatta Avustralya Katolik Üniversitesi'nde dekan yardımcısı olarak görev yapmış bir hanımefendi. Din bilimcisi ve geçmişe de son derece ilgi duyan ve bir nevi aslında kültür profesyoneli olarak da çalışmış biri. Ancak nasıl olmuşsa olmuş ve koleksiyonunda bu parçaları tutmuş. Bu tabii ki e, takdir edebileceğimiz bir şey değil ama sonrasında en azından doğruyu yapmak üzere yaklaşımı tabii bizim için yine de anlamlı ve bu eserlerin, bu sikkelerin onun ölümü üzerine Türkiye'ye gelmesine aracılık eden kişi ve kurumlara da çok açıkçası şükran doluyuz. Ancak tabii ki gönül ister ki bu eserlerimiz hiç çıkmasın. yirmi iki Tanesi tunçtan, bir tanesi de gümüşten oluşuyor bu yirmi üç sikkenin ve bunların hepsi Anadolu'da darp edilmiş sikkeler. E, zaten hani biraz Denizli bölgesinden e, sanki toplanıp götürüldüğünü anlıyoruz. E, kişinin eline nasıl ulaştığını bilmiyoruz. Kendisi aramızda olmadığı için tabii sormak şansımız da e, eserleri iade alınırken bulunmadı. Ancak zamanında yapılmış bir hatayı vasiyetiyle de olsa düzeltmek yoluna giden tabii Rosemary Canavan'ı da e, anmak gerekir.
Anadolu'dan kaçırılıp dünyanın diğer ucuna Avustralya'ya kadar giden sikkeler sonunda gönüllü iade olarak iki bin on üç yılında ana yurtlarına dönmeyi başardı. Peki bu sikkelerin özellikleri neydi?
Ülkemize gönüllü hibe edilen eserler içinde özellikle bir sikke grubu dikkati çekiyor. E, nümizmatik açıdan bu eserleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, sikkelerin büyük çoğunluğu Grek döneminde Anadolu şehirlerinin bastığı e, sikkeler. İki ya da üç tanesi Roma İmparatorluk dönemine tarihlenen imparatorluk baskıları. İki tanesi de Bizans İmparatorluğu'nun devlet darphanelerinde basılan Bizans paraları. E, ama bu sikkeler arasında özellikle bir tanesi çok önemli. E, bu sikke e, Pisidya Antiokya'sı, yani Yalvaç, günümüzdeki Yalvaç kentinde e, basılmış bir sikke. E, Yalvaç biliyorsunuz Roma İmparatorluğu tarafından e, oluşturulmuş bir koloni şehri. E, koloni nedir? Koloni e, emekli askerler tarafından e, Roma yönetiminin emirleriyle kurulmuş e, kentler e, ve kent kurulurken e, kentin kurulması için belirlenen sınırlar e, bir çift boğa ya da bir çift e, ineğin arkasına takılan sabanla sınırlarının çizilerek belirlenmesiyle e, ilgili bir kuruluş hikayesi var. Tam da bu sikkenin arka yüzünde bu koloninin kuruluş hikayesiyle e, ilgili e, betimi görüyorsunuz. E, diğer kent sikkeleri de yine Bergama, Attuda, e, e, Denizli Laodikya e, antik kenti e, sikkeleri, e, Bizans İmparatorluğu'nun e, Konstantinopolis'te yani İstanbul'da bastığı devlet paraları mevcut. E, on bir ve on üçüncü yüzyıla tarihleniyor. Sikkelerin geneline baktığımızda milattan önce ikinci yüzyıldan başlayıp milattan sonra Bizans İmparatorluk dönemi yani on üçüncü yüzyıla kadar giden bir tarih aralığı mevcut.
Gönüllü tarihi eser iadelerinin bir diğer adresi de Amerika Birleşik Devletleri'ydi. iki bin on iki yılında Washington'daki Kültür ve Tanıtma Müşavirliğimize müracaat eden iki farklı Amerikan vatandaşı bir Roma yazıtı ve bir heykel başını Türk yetkililere teslim etti.
Amerika'dan iki bin on iki yılında bir on bir satırlık bir Roma yazıtıyla bir de heykel başının iadesi sağlandı. Bunlar yine gönüllü iadelerde iki ayrı konuydu. Ancak ikisi de hemen hemen aynı zamanda tezahür etti. E, iki Amerikan vatandaşı, işte biri bir heykel başını elinde bulunduruyor, bir de bir on bir satırlık Roma yazıtını. E, bunları zamanında aileleri Türkiye'de çalışırken, e, altmışlı yıllarda e, burada görev yaparken e, götürmüşler ve daha sonra bunların aslında doğru bir şey yapmadıklarını ailelerinin bunları götürerek fark ediyor ikinci jenerasyon. E, ve bizim Washington'daki o dönem e, ateşeliğimizle irtibata geçerek Türkiye'ye iadelerini sağlıyorlar, e, gönderiyorlar ve de e, kimisinin de yanında bir pişmanlık notu görüyoruz bazen. E, özür notları buluyoruz. Bu da o gruptandı. E, iki bin on iki yılında zamanında bu şekilde Türkiye'den çıkmış olmasından dolayı pişmanız ve şimdi de bunların ait olduğu yere dönmesini istiyoruz diye tabii ki bizi son derece memnun eden iadelerdi. E, bunlardan e, Roma e, yazıtı milattan sonra ikinci üçüncü yüzyıllara ait olduğunu düşündüğümüz bir yazıt. E, tam ve bütün bir yazıt. Bu anlamda da tabii ki epigrafi yönüyle e, oldukça önem taşıyan e, bizler için kıymetli bir eserimiz.
iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gönüllü iade olarak iki grup eser daha doğdukları topraklara dönmeyi başardı. Peki bu eserler nelerdi?
iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında Amerika'dan yine gönüllü iadelerimiz oluyor. Bunlardan bir grubu kandiller ve seramik parçalarından müteşekkilken diğer grupsa e, kaselerden e, oluşuyor, kaplardan oluşuyor. Bu kapların e, kıymeti harbiyesi e, bir batıktan çıktığını anladığımız kaplar olmaları ve bir geminin mutfağında kullanılmış kaplar olmaları. E, bu yönüyle e, oldukça tabii enteresan bir parça olarak koleksiyonumuza katılıyorlar. E, tabii sualtı kültürel mirasına da belki bu noktada bir atıfta bulunmak gerekir. E, çünkü kültür varlığı kaçakçılığı bir tek kaçak kazılarla Yaşanmıyor. Maalesef yasa dışı dalışlar, bu yasa dışı dalışlar sonucunda elde edilen ürünlerin, eserlerin yurt dışına kaçırılması da bizim için bir problem. E, ve bu gönüllü iadeden de anlıyoruz ki bunlar bir batıktan alınıp kaçırılmış kültür varlıkları. Bu yönüyle de tabii bu konu bizim için ayrıca önem arz ediyor. Yeni bir örnek teşkil etmiş olması bakımından. Kandillerse e, yine döneminin inanışları hakkında da bize bilgi veriyor. E, o dönem tapınılan tanrı tanrıçaların e, kabartmalarından tutun da e, kandilin sahibi kimse onun adına e, veya dönemin dekoratif zevkine e, ışık tutuyor. Bu yönüyle de son derece önemli. Aslına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmen malı olan tüm kültür varlıklarımızın her biri bizim için ayrı bir şey ifade ediyor ve her biri bizim için eşit seviyede önemli. Birini diğerinden daha öne koymak pek de mümkün değil.
Türkiye'nin dört bir yanındaki müzeler, bir zamanlar ana yurtlarından koparılan eserler için birer sığınak haline geldi. Her bir eser, kadim Anadolu kültürünün zengin dokusunu yansıtan tarihi bir hazine özelliği taşıyor.
İnsanların anlamadığı veya bizim doğru düzgün anlatamadığımız işlerin bir tanesi de şu. Tarihi eser kaçırıldığında sadece bir eser gitmiyor. Biz para kaybetmiyoruz. Biz bilgiyi kaybediyoruz. Bizim için en önemli kısmı bu. Çünkü tarihi eser dediğimiz şey parayla ölçülen bir şey değil. Maalesef çok yanlış bir kabulle insanlar tarihi eserlerin çok para ettiğini düşünüyorlar. Parayla mukayese ediyorlar. Halbuki tarihi eser para etmez. Tarihi eser parayla ölçülmez. Tarihi eser para demek değildir. Tarihi eser bilgidir. Çünkü biz her bir tarihi eseri çıkarttığımızda bu tarihi eser illaki böyle mütecanis, mükemmel, uyumlu, güzel, özel bir heykel, muhteşem bir kap, işlemeli bir vazo olmak zorunda değil. Bir küpün parçası, bir kabın parçası, bir taşınmazın parçası, bir taş parçası bile olsa en ufak parçasına kadar tarihi eser bir obje olarak bize sorduğumuz soruya cevap veren bir nesne olarak kıymetli. Çünkü biz her bir tarihi esere bilgi olarak bakıyoruz.
Bu eserler sadece geçmişin kalıntıları değil, antik dünyanın, eski Anadolu'nun sırlarını fısıldayan birer hikaye anlatıcısı. Konuşamasalar bile arkeologlar vasıtasıyla bizlere binlerce yıllık yaşanmışlıkları dile getiriyorlar.
Arkeoloji, konuşmayan nesnelerin, ruhu olmayan parçaların, cansız nesnelerin konuşturulması sanatıdır. Biz bunlara bakıyoruz ve bunlardan bilgi edinmeye çalışıyoruz. Onlara hangi soruyu sorarsak o cevabı alıyoruz. O yüzden yurt dışına bir eser götürüldüğünde biz sadece eseri kaybetmiyoruz. Biz bilgiyi kaybediyoruz. Bir kentin, bir şehrin ve hatta bazen bu ülkedeki bir medeniyetin bazen elli yıllık, bazen yüz yıllık, bazen yüzlerce yıllık bilgisini kaybediyoruz. Kronolojiyi kaybediyoruz, sırayı kaybediyoruz. Tarihi üzerine inşa ettiğimiz bilgi birikimimizi kaybediyoruz. Bu toprağın gerçek manada hafızasını kaybediyoruz. O yüzden insanlar bir eserin götürülmesini sadece bir vazonun kaçırılması, sadece bir heykelin götürülmesi, sadece küçük bir parçanın götürülmesi gibi görüyor olabilirler. Biz onunla bu toprağın parçasını kaybediyoruz. Bu toprağın bizzat parçasını, vatanın parçasını kaybediyoruz. Çünkü vatanın üzerine inşa ettiğimiz şey sadece toprak değil. Ben hep sıklıkla söylüyorum. Vatan dediğimiz şey sadece korumakla mükellef olduğumuz coğrafi ve fiziki toprak değil. Vatan dediğimiz şey türkülerimiz, şiirlerimiz, efsanelerimiz, hikayelerimiz, bu topraklarda bizi biz kılan bütün değerlerimiz. Bunun içerisinde bu topraklarda bizden önce yaşayan medeniyetler de var. Ve o medeniyetlerin bize bıraktığı şeyler de var. Çünkü biz on binlerce yıl önce bu topraklarda medeniyet üretmiş, bu topraklarda şiir söylemiş, şarkı söylemiş, kendi bilgi ve birikimiyle bir şey üretmiş her bir topluluktan bugün bir şey taşıyoruz. Orta Asya'dan getirdiğimiz ne varsa, İslamileştirdiğimiz ne varsa bu topraklardan aldıklarımızla aslında biz bugünü, bugünün ülkesini oluşturuyoruz. O yüzden vatan aynı zamanda geçmiş yıllarda, geçmiş asırlarda, geçmiş medeniyetlerin bu topraklara bıraktığı eserlerdir aynı zamanda. Bu sebeple bu topraklardan kaçırılan bir eser bizzat bu toprağın, vatanın eksik bırakılması ve vatanın bir parçasının götürülmesidir. Yurt dışından getirdiğimiz her bir eser de bizzat vatanın eksik bir parçasını geri getirmek ve onu tamamlamaktır.
Anadolu, zengin kültürel mirasıyla dikkat çeken benzersiz bir coğrafya. Sayısız medeniyetin doğuşuna, yükselişine ve yok oluşuna şahitlik eden bu kadim topraklar, sayısız antik esere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Buradan kaçırılan eserlerin yurda geri getirilmesi sadece diplomatik veya hukuki bir başarıyı değil, kültürel mirasımızı korumak için mücadele edenlerin görkemli zaferini simgeliyor.
Yurt dışına kaçırılan kültürel mirasımızın önemli bir bölümü Türkiye'nin verdiği haklı mücadelenin sonunda tekrar doğdukları topraklara geri döndü. Şimdi bu nadide eserler ait olduğu topraklarda gelen ziyaretçilere döneminin ilginç hikayelerini anlatıyorlar.